Cumhurbaşkanımızın şeyi üzerine köylerinize dönün, her türlü yardımı yapacağım, yapıyor da Allah razı olsun. Ve bakanımdan da çok rica ediyorum. Ben 2017 senesinde Posof Kaymakamlığı'na ve Milli Emlak'ta bizim bir 3,5 dönüm köyümüze yakın bir hazine yeri var. Oraya başvurdum. Ondan sonra vuran bir arkadaşı Yayla Altı köyünden 52 dönüm yeri aldı ve çok güzel de oldu. Çünkü o kişi eğer köye gelmeseydi Yayla Altı köyü kapanıyordu. Bizim de aynı 100 hanelik köyümüz 20 haneye düştü. Ve bunu göz önünde bulunarak yazları gidiyorum. Gittiğimde de boş orada dolaşıyorum. <coughs> Bunu değerlendirme için o yere başvurdum. 3,5 dönüm yere. <coughs> Ve bunu şimdiki kaymakamımız çok iyi niyetli, çok iyi biri ama bir türlü köyümüzü geçemiyor. Bazı arkadaşlarımız, onların da iyi niyetleri belki birilerinden laf işitme şu bu diye ama yer öyle değil. Yer milli emlakın yeri. Yani köy hazinesi, köy merresi değil. Tapusu milli emlakta.
Orayı satın almak mı istiyorsun Yücel?
Evet, orasını satın alma istiyorum ve başvurdum satın alma için. O zamanki kaymakam, yani 2017'deki kaymakam tamam falan dedi. Onun tayini çıktı gitti. Ondan sonra gelen Murat Bey iki sefer görüştük. Çok güzel oldu görüşmemiz ve köyümüze gelmişti işte. Orada köylülere dedi ki yani bu arkadaşı böyle şey yapın burada değerlendirin diye. Köyden de bazı arkadaşlar istemeyince bizim işimiz öyle kaldı.
Göçün tersine dönmesini köylü istemiyor mu? Neden istemiyor? Yani dışarıda
Ya istiyor, yalnız orada bir şey yapma, sadece git kal. Kendi arazin var ise istemiyor.
yatırım yapılmasını istemiyor mu?
Yani köyde Posof istemiyor.
Yani
İki sefer Cahit Başkan'ın yanına gittim. Cahit Başkan'la görüştüm. Tamam işini halledeceğim. Ne benim telefonumu aldı ne bana döndü. Yani istese ve dedi Posof'ta istersen bir şey yaparız dedi. Benim memleketim Ardahan Posof ama ben köyümde kalmayı istiyorum.
Sen köyünde yıllardır biriktiğin birikimlerini köyünde yatırım yapmak istiyorsun ama orada bir destek bulamadığını ifade ediyor.
Evet. İşte destek bulamadım, üzüldüm.
Evet.
Çünkü ben çok büyük bir yatırım yapmak istiyorum. Yani örnek olacak ve bu örnekte de köye dönüş çok olacak yani. Bizim köye değil, bütün köylere Posof'un. Çünkü Posof'un hiçbir köyü bunu aşamıyor. Yani yalnız bizim köy değil.
Kendi arazisinde var mı senin kendi arazin?
Ben arazim var, arazim var ama 20 ortak. Bölünmemek için şey var.
Bölünmüş miras yolu. Miras yoluyla bölünmüş.
Miras yoluyla bölünmüyor. Çünkü yasa var. Diyor ki tarla tarla böleceksin. Tarla tarlada kimse razı olmuyor.
Hı.
Burada da devletin yeri. Devlet bana demiş yani hak tanımış. Hazine yerleri ister satın al, ister kirala, orasını değerlendir.
Satın almak istiyor.
Ya biçilecekse biç. Ev yapılacaksa ev yap, ahır yapılacaksa ahır yap. Yani bu gibi şeylerle
Yücel Bey, sizin köy eskide ne kadar, kaç haneydi?
valla 150 haneye yakındı.
150 hane orası yetiyor muydu köyün merası?
Tabii çok rahat yetiyordu. Çok rahat yani.
Bugün kaç hane?
Bugün 20 hane değil yani. Hayvani olan 10 tane ev var. Diğerler.
Yani bugün 10 hane o mera yetmiyor mu?
Merre fazla fazla geliyor ama bakım da yok.
Hı.
Orman olmuş yani. Kimse belirli bir yerler zaten onlara yetiyor. Yani ne diyeyim yani bir şey de diyemiyorum. Çünkü onlar da haklı yönleri var ama kanunla yararlanma istiyorum ben. Kimsenin kimseye kırgınlığım yok, şeyim yok. Allah hayırlısını nasip etsin, ederse etsin, etmezse etmesin yani canım Allah'a ait şey yani.
Kanunun size verdiği haklardan faydalanmak istiyor.
Kanunu verdi, hakkı yararlanıyorum. O zamanın köyde şimdi ben diyorum ya kardeş bu köy burada niye tabi zamanı bakıp da bunu hazineye düşürttünüz? Yerinizi sahibi etmeden köy merresi yazdıraydınız. Burası ben almasam başkası alacak. Yani başkası alacak. Ben aynı köylüyüm. Ben köye faydam var. Şu an bile faydam var yani. Her türlü ne deseler yapıyorum. Arabam var, hasta olanı götürüyorum. Yani yani köyde bir zararlı bir insan değilim. Ben köylüden de memnunum yani ama işte bu kanunlarla geçemiyor yani. Kanunları şey yapamıyorlar, uygulamıyorlar yani.
Uygulamıyor.
Köy kanununu uygulama istiyorlar. Onlar da normal çünkü aynı görmüşler o şekilde değerlendirmez. Çünkü diğer köyler de aynı. Posof'un yalnız Ardahan'ın bir köy değil. Bütün köyler öyle bir yani diğer gurbetten gelenlere yer vermemek üzere yani istemiyor yani. Birileri dedi ki biri satıyor. Gittim ona satamıyor. Çünkü üstünde 2-3 tane mirası var. Tek olan var satmayacağım diyor. Satacağım demişsin ya diyorum bizim köylülere. Şimdi onu bana ver. Yani insanlar birbirlerini böyle şey yapıyor. O işe ilgilenme istiyor ama yapamıyorlar.
Destek
Desteklemiyor. Ben bundan yararlanma istiyorum Sayın Bakanımdan. Her türlü benim şeyim var, birikimim var Allah'a şükürler olsun. Bu 40 senedir ben bu Bursa'ya birikim yapmışım. Birazını burada bırakayım, birazını götürürüm. Yetmese hepsini götürürüm. Yani ben orada büyük bir tesis yapmayı istiyorum. Bir çiftlik yapacağım Allah nasip ederse hayvan üzerine. Kendime evi yapacağım. Evim yok.
Bir evimiz var köyde 80 metrekare. Biz varız 6 kardeş. Sıra gelmiyor ki ben durayım. Yani böyle bir sıkıntım var. Devletten yararlanmak istiyorum. Peki yani bütün komşularımdan yani özellikle rica ediyorum. Benim bir art niyetim yok. Benim tek niyetim oraya bir yani köyümüzden olmayan biri alırsa o köyümüzün de huzuru kaçar. Bizim de burada orada birinin huzuru kaçtı, bizim de burada huzurumuz kaçar. Yani ben aynı köylüyüm. Köyü kuran benim dedem. Yani sıradan bir kişi değilim. Sonra köyüme ben zaten geliyorum. 10 senedir devamlı gidiyorum köye. Şu anda yeni geldim yani köyden.
Evet.
7 ay kaldım. Kimseden bir şikayet, kimseden bir şey duyulursa, birine bir şeylik yapmışsam, köyde istenmeyen bir kişiysem istemesinler. Sorun yok yani. Benim
Yazın köye gittiğinde komşularınla, köylünle herhangi bir olumsuz davranışın oluyor mu?
hayır, çok güzel. Herkese de yardım ederim. Kimseyle hiçbir şeyim yoktur. Yani kimseden kırgın değilim. Yani hiç kimseden. Çünkü bu şahıs işi kırılmaz. Yani ben şimdi benim menfaatim için ben köyün muhtarından veya halkından ben kırılırsam ayıp değil mi yani? Niye kırılırım ben? Bu şahıs işi bizim. Bir devletin verdiği bir hak, ben bu haktan yararlanmak istiyorum. Ha devlet, yerde devletin, biz de devletiz. Yani biz sıradan bir kişi değiliz ki biz bugün devlet dese falan yere gideceğiz yani.
Zaten yazın boş kalıyor.
Ha.
O meranın çoğu o mera
Merre zaten merreye yetişmiyor ki. Yaylamız var, çok güzel yerlerimiz var yani köye sonra benim için bana şimdi destek çıkanlar da var. Sen yap yeter ki diyor ki bizde gelir yerimiz var, yerimizde yaparız. Onların yerleri olan çok insan var da. Bizim burada işte yerim çok güzel ama çok ters. Yani merreye ters, köye ters, yani şey yok. Bir de şey çok, vereset çok yani.
hisse, hisseli.
Veresetten çıkıp hisseden alamıyoruz yani. Üç tane kardeşim vefat etti. Bunların çeli çocuğu oldu. Birine laf anlatsan birine anlatamıyorsun. Ben de orada yani köklü bir yatırım yapma istiyorum. Yoksa sıradan bir 10 tane 5 tane bir şey baksam kimin ahırını alsam bakarım yani.
Yapacağın yatırımı biraz anlatır mısın?
Yapacağım yatırım valla güzel bir çiftlik yapacağım. Örnek yani Ardahan'a, Posof'a bir örnek çiftlik yapacağım Allah nasip ederse. Devletin yardımıyla, devletin sayasıyla yani benim birikimimle her şeyden yararlanma istiyorum. Bana devlet ne hak vermişse onlardan yararlanacağım. Ama benim birikimim var Allah'a şükür. Yani bir sıkıntımız yok şu anda. Ha.
Ne tür bir çiftlik? Çiftliği biraz açar mısın?
Vallahi keçi, koyun yapacağım. Çünkü gerekirse tabii küçük baş hayvan, tavuğudur, yumurtasıdır, orada gurbetçi geliyor, köy yumurtası istiyor, ona tedariğini yaparız yani.
Baş hayvancı.
Yani buna benzer bir şeyler yani kurbetten gelen çok oluyor. Orada istek oraya karşılanmıyor. Yani bunları da karşılama için elimden geldiğini yapacağım yani.
Devletin bölgede hayvancılığın yaygınlaşması için vermiş olduğu teşvikler de var.
İşte zaten o teşviklerden de yararlanıyor. Benim 30 yaşında çocuğum var. Zaten onun üzerinden şey yapacağız. Yeri aldık mı?
Teşviklerden faydalan.
Yer halloldu mu o devlet ne dese o yoldan yürüyeceğiz yani. Şey değil yani. Biz şeriatın kestiği parmağı acımaz. Ama olmaz diyorsa olmazsın. Yani burada kimseye kırgın değilim ama görevi olan görevini yapsın. Yani oraya Posof'a giden memurumuz, amirimiz kimse, hak kimse onu yapsın yani.
Kanun uygulasın.
Kanunu onu yapsın. Şimdi birinden dilekçe isteyip sonra dilekçeyi başka yere yönlendirmenin şeyi yok. Eğer yetkili kimse, benim köyüm yetkiliyse köye dilekçe veririm. Devlet yetkiliyse devlete veririm. Şu anda devlet yetki, devletin arazisi yani. Köyün değil, vatandaşın değil. Vatandaşın olsa yine vatandaşına muhatap olurum. Sonra ben orada gittim, o mevki değerlenecek. Ceryanını götüreceğim, suyunu götüreceğim. Yani orada hayat yaşayacak. Öyle şey değil ki bütün orada olan köyümüz değerlenecek. Köyümüz yani.
Posof'a geri dönüş ne durumda Yücel Bey?
Ya işte yer bulamıyorlar. Bundan önce de çok çok.
Çok geri dönmek isteyen var mı?
Amdan ne kadar çok. Yani bazısı aile durumu burada işte kopamıyor ama çoğu gidiyor. Yani bizim köy şimdi yazın 50 hane oluyor.
Ama kalamıyorlar.
Kışında 10 hane tabii kalamıyor çünkü imkan zorluyor, yapamıyor bir şey.
Bu da arazilerin parçalı oluşu.
Bizim sonra arazımız, merre arazımız çok yani köy Hem biraz yolda faydalanmıyor.
Miras yoluyla parçalı olduğu için mi?
Ay şimdi kazıcı olan Osman çocuk yatırım yaptı, etti, cereyan alamıyor. Niye? Diyor onlardan diyor şey getireceğim diyor. Vekalet getireceğim. Vekalette de nereden bulsun getirsin? Bir vekalet alsa bir çadır parası da tutuyor. Çünkü bir vekalet kaç lira?
Yani bu miras yoluyla parçalı araziler elinizi kolunuzu bağlıyor.
Yüzlerce kişiden vekalet alacak. He? Çok. Ya bunların önünü açsın. Ya bunlar yani bir şey olacak yani burada bir yani devlet yani arazimiz ufaklanmasın diye bölmüyor yani küçülmesin diye bölmüyor. Tarla tarla bölün diyor. Yani 5 dönümden 10 dönümden aşağıyı tarlayı bölemiyorsun.
Ama o da hisseli birisine devretsin.
Bu kan ya da devresin kim orada şey yaparsa desin ki arkadaş bu sen orayı kullanma hakkın var. Öbürleri de şikayetçi mikayetçi olursa hayır o gitmiş sen de öbürüne git. Yani bir hak talebi
Ya o miras yoluyla parçalanan araziye bir çözüm bulması lazım.
bir faydalanması lazım. Yani çözüm bulursa ama benim yani olan arazimde yani benim yapacağım iş olmuyor. Yani benim yapacağım şey olmuyor hayvancılık. Çünkü merremiz Uzak. Köy merresi uzak. Yani köyün ortasında hayvanını pisliye pisliye gidecek. Yani çünkü ters tarafta. Zaten yine gittik mi köyde de o arazimi de çekerim. Orada olacak bir şey olsa ben niye ben kendi arazim var kendi başkasına şey yapayım?
Kaç tarihinde köyde çıktın?
Vallahi
9.
1985'te bir yani Bursa'da esnafçılık yapıyorum.
Köyden çıktın.
Esnafım şu anda 3 kişi esnafız burada biz.
Ha, neden köye dönmek istiyorsun?
Devlete. Köyüm boşandı. Ondan sonra burada artık yeter diyoruz. Yani kendi köyümden ben 20 yaşına kadar köyümün nerede neyi var biliyorum.
Özledin mi köyünü?
Çok özlemek nasıl özlemek? Zaten özlemimiz işte gidiyoruz gidiyoruz ama iş yapamıyorum. Ben de iş yapma istiyorum. Yani bir şey yapayım, bir şeye faydalı olayım diyorum. Elim kolum bağlı. Buraya müracaat ettik.
Evet.
Bunu da değerlendiremedik işte. Kaymakam Bey iyi niyetle geldi köye. Halka sorunca halk da istemiyor. Yani Kaymakam Bey orada bu yer bizimdir deseydi kimse bir şey demeyecekti yani.
Yani devletin yetkisini kullan.
Devletin yeri demedi. Yani orada onun da iyi niyet yani kimse kırgın olmasın birbirleriyle köyde.
Evet.
Zaten kırgın olacak kimse yok.
Ama öyle de olmasa yabancı köyün dışında birisi gelip alacak.
Ya kesin gelecek, kesin geldi de nahiye diyoruz Çilman oraya geldi. Sonra köylüler gitti, verdi parayı geri aldı.
Yani köyün dışında da kendi şeyi var.
Şimdi tabii şimdi bir yabancı biri aldı mı yine buraya gelecekler ki buraya geri alın diye. Yani şey yok yani öyle.
Köyde huzur da kalmıyor.
Yok. Yani köyünde bir sürü yatırım olacak. Yani yatırımları, giderlerimiz suya, alabalık suyuna akıyor. Sularımız doğru dürüst akamıyor. Çünkü insan yok ki gide çalışa yani muhtar şey yapıyor. Kaymakam yardım ediyor ama muhtar insan bulamıyor. Çünkü yok öyle çalışacak insan.
İnsan olsa yatırım da gelir.
Ya insan olsa yatırım gelecek, oraya gidip çalışılacak veya para verilecek. Yani her türlü muhtarın eli kolu da bağlı. Çünkü para istiyor, kimse vermiyor. Çalış, gelemiyor adam, malına malına uğraşıyor. Çünkü ihtiyar nesil kalmış. Öyle bir şey yok, karabalık yok yani. Evde iki kişi, üç kişi. Ancak malına bakıyor yani. Hayvanla uğraştığı için o merra işlerine, köy işlerine gelemiyor. Gelemedi mi de yapılmıyor yani. Onu sadece yani muhtara veya vatandaşa şey yapmaya, yüklemeye şey yok yani. Çünkü az insan ama orası bir 50 haneye olabilse her türlü iş orada yapılır yani. Ardahan Valime seslenme istiyorum. Alayım mı?
Ha, yok.
Seslenme istiyorum. Bu hastalık şeyinden Posof'ta olduğumda yanına uğrayamadım. Allah nasip ederse buradan işte sonbahara doğru gideceğim veya bugün istese ki gel yine giderim valimize. Bana bu konuda yardımcı olsun. Çünkü köyüme dönme istiyorum. Çok dönme isteyen var. Yani bir ben değilim. Ve biz yani yarın ileride böyle şey olursa Posof'umuz kazalıktan da kalkar. Vilayetimiz düşer. Yani buradan dönmek zorundayız. Çünkü iki tane milletvekili çıkarıyoruz. Niye 5 tane çıkarsak kötü mü olur?
Söz sahibi oluruz. Gittiğimiz yerde işimizi yaparlar. İki kişi, biri öbür partiden, biri öbür partiden hiçbir yatırımda olamıyor yani. Ya, güç yetmiyor. Her şeyin başı siyaset. Siyasette söz sahibi olman lazım. Söz sahibi olman için de maddi imkanın iyi olması lazım. Karabalığın olması lazım. Köyde, kazada, vilayette. Yani şimdi nasıl İstanbul 100 tane milletvekili çıkar? Niye? Karabalık olduğundan. Yani bunu böyle yapmamız lazım.
Bu koronavirüs köye dönmeyi etkiledi mi?
Yok, biraz da etkiledi, biraz da daha da gitmek de isteyen var şehirden yani. Ama işte dediğim gibi orada bir uğraşacak iş üretmek lazım. Ben bundan aşağı yukarı 6 yıl önce kaça geliyor?
2015.
2015'te köylülerime buradan seslendim, Ankara'dan seslendim, toplandık gittik. Ardahan'a. Ardahan'da Tarım İl Müdürlüğü'ne gittik. Orada kooperatif, yani ben bunu çoktandır uğraşıyorum ki orayı nasıl canlandırabiliriz? Yani benim niyetim o. Benim burada tekerim dönüyor. Benim bir şeye ihtiyacım yok. Ben emekli adam.
Ama derdim memleket.
Yok, tek derdim, tek derdim memleket Ardahan'ım ve Posof'um ve köyüm. Yani bunlar hepsi birbirine bağlı. Bir işim oldu mu Posof'ta çözülmesi Ardahan'a geleceğim. Çünkü ben Ardahanlıyım. Yani onun için değerli valımdan beni bir aramasını, seslemesini yanına istiyorum. Derdimi bir dinlesin. İnşallah çözüm bulur yani. Çünkü tek yetkili, oranın yetkilisi odur.